Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Kargo geldi. Aslında kargo dün geldi. Ama bir gece balkonda beklettim. Sonra sildim ama gene de bir emin olamadığım için gene bir poşetin içinde makas. Sistem kitaptan kitap almıştım demiştim bir önceki videoda. O dün akşam geldi bir anda. Ne kadar biraz daha büyük bir makas lazım sanırım. Bunu açamayacağım. Şu açar diye düşünüyorum. Asla açamıyorum. Çok da temas etmek istemiyorum. İki tane fosforlu kalem hediye etmişler. Biri turuncu, biri yeşil. Teşekkür ederim kalemler için. Şimdi ben Türkçe aldım. Bu ne? İsem kitap tüm dersler deneme sınavı da hediye gelmiş. Formal tek tek fiyat yazmışlar. Ama ben bunları şey aldım. Set halinde almıştım da. Ben tek tek gene fiyatlarını söyleyeyim. Şu dil ve anlatım 17 lira 38 kuruş. Şu 22 lira 93 kuruş. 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 Paragraf olanı. Şu anlam bilgisi de 29 lira 19 kuruş. Matematiklerin de birinci cildi ve ikinci cildi aynı, tanesi 28 lira 95 kuruş. Bunlar cilt cilt halinde konu özetli, tamamı çözümlü matematiklerin öyle diye aldım. Tamamı çözümlü diye aldım zaten. Önce şöyle sorular var. Soruların hepsi bittikten sonra çözümler diye bir kısım ayırmışlar. Çözümleri de böyle. Göstereyim merak edenler için. Matematik. Bunları çözmeye başlayınca daha detaylı videolarını yaparım. İkinci cildinde çoğunlukla problemler var. Bu cildi temel matematik sorularından oluşuyor. 7 iklimin bende Türkçe çıkmış soruları yoktu. Ben de dedim ki şey alacağım dedim bundan sonra hani kara kutuyu alacağım. YGS'dir, KPSS'dir, karışık çıkmış sorular içerisinde olduğu için hani onu bildiğim için dedim ki oradan o kitapları bitireyim ve öylece hani bitireyim o kısmı diye düşündüm. Matematik için de aynı şekilde. Matematikte de soru bankalarım bitti sayılır. Yani çok az bir şey kaldı, sonlarına doğruyum artık. Dedim ki hani matematikte de tekrarımı yapacağım ya zaten. Tekrarımı yaparken kare kutuları bitiririm. Öyle düşündüm. Yani bundan sonraki tutup da bir matematik soru bankası almayacağım ya da işte bir Türkçe soru bankasını almayacağım. Tamamen artık çıkmış soruları çözeceğim. Çünkü sonuçta bizi sınav yapan ÖSYM. Dolayısıyla çıkmış soruların esasen çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Soru mantığını oturtabilmek açısından. Çünkü hemen hemen matematikte kendini yineleyen, Türkçe'de kendini yineleyen sorular var. Tabii ki Türkçe'de her sene paragraf soruları ayrı bir konu başlığı altında geliyor ama hani ÖSYM'nin o Bir soru stili oluyor. O da her soru bankasında olmuyor maalesef. Şimdi Rüştü Hoca ile güzel taktikleri öğrendik. Bir de çıkmış sorular üzerinde uygulayalım diye düşünüyorum. Şu şeyler için de teşekkür ederiz. Tabii beni izlemezler muhtemelen ama olsun. Ben yine de teşekkür edeyim. Ben bunları bir kaldırayım. Tekerlek tampon motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Evet, en son Akşemsettin'de kalmıştım. Şimdi ben Akşemsettin'den kaldığım yerden devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 4. üniteyi de bitirdim böylece. Şimdi 5. ünitedeyiz. Dünya Gücü Osmanlı. Şimdi bir mola vereceğim. Dünya Gücü Osmanlı 1453'ten sonrası, İstanbul'un fethi ve sonrasını kısmını anlatıyor. Tarihin Pusulası kitabından buraya kadar olan kısmı bir hızlıca okuyup ondan sonra akşam da artık sorularını çözeceğim ama önce biraz dinleneyim, bayağı yoruldum. Şimdi tarihin pusulasından Osmanlı kuruluş ve yükselme dönemine çalışacağım. Hem konu anlatımını yapacağım hem de kenarda işte bu sayfadan gelen sorular kısmını çözeceğim. Bu şekilde bunu artık tamamlayacağım bugün. Bu arada ufak bir uygulamadan size bahsetmek istiyorum. Tide diye bir uygulama, Tide diye yazılıyor. Bu uygulamadan daha önce sizlere bahsetmiştim zaten. Odaklanma uygulaması diye. Şimdi burada Focus diye bir kısım var. Focus kısmına girdiğiniz zaman Bildirim göndermesin. Şurada istediğiniz kadar dakikaya kadar ayarlayabiliyorsunuz. En fazla 180 dakika kadar ayarlanıyor. Mesela Pomodoro yönteminde hani 25 dakika çalışma, 5 dakika mola şeklinde var. Mesela Pomodoro yapıyorsanız buradan takip edebilirsiniz. Ya da işte benim gibi yarım saat, 35 dakika, 40 dakikaya kadar ayarlayıp buradan istediğiniz bir sesi seçerek, mesela şöyle göstereyim size. Müze sesi, yağmur sesi, orman sesi gibi gibi birçok sesi var bunun. Burada istediğiniz bir sesi bunu ayarlayıp kulaklığınıza dinleyin ama böyle. Kulaklığınıza takın ve odaklanmaya çalışın. Bugün ben bununla çalışacağım çünkü birazcık gürültü var şu anda apartmanda. 35-40 dakika kadar çalıştım. Burası bitti. Yükselme dönemi Sokullu Mehmet Paşa dönemine kadar devam eden bir dönem. Bu kısma kadar önemli gördüğüm yerleri vesaire çizdim. Sorularımı çözdüm. Bununla beraber kuruluş artı yükselme böylece bu kitaptan bitmiş oldu. Şimdi yükselme dönemini 1453'ten sonraki kısmı Dünya Gücü Osmanlı olarak MEB kitabında var. Bu kısmı şimdi buradan okumasını yapacağım. Yine defterime notlarımı alacağım.
Küçük bir okuma parçasından bahsetmek istiyorum. Oldukça böyle duyduğumuz dershanelerde hocalarımızdan, işte normal dışarıda duyduğumuz bir tabir var. Kızıl elma deyimi. Kızıl elma deyimine ait bir tane okuma parçası koymuşlar Tarih MEB kitabında. Size kısaca bir okumak istiyorum. Kızıl Elma'nın ne olduğunu anlatmış ve Halil İnalcık'ın bir eserinden alınıp buraya koyulmuş. Kızıl Elma, Fatih Sultan Mehmet'ten beri Osmanlılar Roma'yı fethetmeyi, Kızıl Elma'ya ulaşmayı hedefliyordu. İstanbul'a sahip olması sıfatıyla Fatih, Roma üzerinde de hakkı olduğunu iddia ediyordu. Bu amaçla Fatih, Gedik Ahmet Paşa emrinde bir orduyu İtalya üzerine gönderdi. Paşa 1480'de Otranto'yu alarak kaleye 500 kadar asker yerleştirdi. Ancak 1481'de Fatih'in ölümü Osmanlıları daha fazla ileri gitmekten alıkoydu. Otranto'da kalan 500 Osmanlı askeri kaleyi Napoli kralına terk etmek zorunda kaldı ve kralın hizmetine girerek İtalya harplerinde yararlı hizmetlerde bulundu. Yani bu parçaya göre Kızıl Elma ülküsü Osmanlıların Fatih'ten beri gelen ve Roma'yı fethetmeyi amaçladıkları bir şey. Ve bunun için Fatih Sultan Mehmet de Gedik Ahmet Paşa emrinde 500 kişilik bir orduyu Otranto'ya da kaleye gönderiyor ve daha sonra ölümünden sonra da bu ülkü sanırım bu şekilde devam ediyor. Yani Roma'yı fethetme arzusu olarak geçiyor MEB kitabında. Videoyu buraya kadar tutalım. Ben artık birazcık dinlenmek istiyorum çünkü. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.